Gökhan teyzesi zaten.
Tamam.
Şey Serhat teyze.
Ha, tamam.
Ben sana vereceğim. Arkadaşlar böyle bakın.
Tamam sen gel, tamam. Maçtan sonra gel, tamam mı? Salı günü gel.
Kaptan, e, Trabzon gezileriniz devam ediyor. Taraftarla buluşuyorsunuz. Mükemmel de bir atmosfer vardı az önce. Hem dilekler hem temenniler, isteklere cevap verdiniz. Neler söyleyeceksin?
Vallahi abici bu olması gereken bir şeydi daha önce. Yani burada sorumlu benim. Yap, daha önce yapmamız gerekiyordu. Yapmadık. Önemli olan e, olması gereken bu eski futbolcularımızın yaptığı gibi e, Trabzon futbolcularıyla şehrimizin taraftarı herkese iç içe olmak burada önemli olan. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Çok mutlu olduk. Bizi çok güzel ağırladılar. E, Vira grubuna, burada olan herkese çok teşekkür ederim. Bu e, gezimiz devam edecek. Bundan sonra da böyle e, hem iyi sonuçlarla alarak gezmeye devam edeceğiz.
Bir bayan taraftar sana sarılırken ağladı. E, teselli ettin, neler söyledin?
Ya çok teşekkür ederim. Çok tarifsiz duygular bunlar. Canım kardeşim benim. Ee, bunları gördükçe insan mutlu oluyor. Ee, yani teşekkür ederim. Bir şey diyemem.
Kaptan, pazartesi Göztepe'ye karşı oynayacaksınız. Taraftarlara bir mesajınız var mı?
Valla burada da söyledim. Bizi yalnız bırakmasınlar. Çok önemli maçımız. İnşallah kazanırız. Onları mutlu ederiz. Bizim tek amacımız onları mutlu etmek.
Çok teşekkürler kaptan.
Ben teşekkür ederim.
Taraftar en çok neyi merak ediyor? Ne soruyor size? Yani gittiğiniz yerlerde?
O bizim taraftarımızla benim aramda sır. Teşekkürler.
Teşekkürler kaptan.
Ne güzel cevap.